Ebeveynler olarak çocuk toplama yapabiliyor mu, yaşıtlarıyla aynı kapasitelere sahip mi, sınavdan kaç almış, duygularını duvar pası plase yapabiliyor mu diye sürekli çocuklarımızı kontrol etmek, karşılaştırmak yerine konuya ihtiyaçların karşılanması perspektifinden yaklaşıyoruz. Çocuk bunu yapabiliyor mu diye değil, biz ona gereken ortamı sunabiliyor muyuz, ihtiyaçlarını karşılayabiliyor muyuz sorusunu sormalıyız. Yani atıyorum çocuğun kilosunu karşılaştırıp bu çocuk niye zayıf diye kimsede kompleks yaratmıyorum. Bak yaşıtlarının kilo ortalaması bu, sen nasıl bir annesin alt metnini empoze etmiyorum. Fiziksel ihtiyaçlarını karşıladığım ortamı yaratmaya odaklanıyorum. Bu ortam kurulunca çocuk alması gerekiyorsa kiloyu da kası da zaten alıyor. Şunu yemen lazım, şu kadar kilo alman lazım diye gerilmenin hiçbir anlamı yok. Şu an sistem bunu hayatın her yerinde herkese yaptırıyor. Zaten okulda bu çocukcağızlar sürekli bir karşılaştırma, notlama sistemi içindeler. Eve döndüklerinde okulda ve hayatta başarılı olmaları için bu karşılaştırma kültürünü bir kenara atıp ihtiyaçlarını doğru karşılamalıyız.